Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
İyiyiz efendim, hamdolsun.
Kolay gelsin.
Şeref verdiniz.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Allah razı olsun.
Sürgün temizliği yapılıyor.
Evet.
Arkasından eski kesilmiş dallarımız var. Çünkü çiftleşmeyi engellemek için onları çıkartıyoruz. Böyle bir dip söküm temizliği yapılıyor.
Tamam.
Bahçeye geldikten sonra. Ondan sonra varsa içinden çıkartacak dallar motorla kesiliyor.
Tepe burması yaptığımız zaman bir musluk düşünün. Musluğu buradan tıkıyoruz.
Evet.
Yıllık sürgünü arttırmak, yıllık sürgünü arttırmakla beraber tomurcuklanmayı arttırmak ve buna karanfili arttırmak ve bunun sonucunda verim.
Çok önemli. Üç katına çok da. Ordu denildiği zaman ilk akla gelen ürünlerin başında olmazsa olmazlarımızdan fındık. Şu an bir fındık bahçesindeyiz. Dünyada üretilen 4 fındığın bir tanesi Ordu'muzda yetişiyor. Yöre insanımız için, çiftçilerimiz için çok çok önemli. Tarım ve Orman İl Müdürlüğümüz bünyesinde, ziraat odalarımızın başkanlarımızın da destekleriyle 35 timimiz kurulmuş durumda şu an Ordu'da ve bunun içerisinde hakikaten çok çalışkan ziraat mühendisi, teknik arkadaşlarımız var. 20 bin dekar fındık bahçesinin temizliği, bakımı, budaması yapılıyor ki şu an dekar başına ortalama 100 kilo fındık alındığından bu işlemler sonucu bahçelerde en az 300 kilo fındık alınacağını arkadaşlarımız da ifade ediyorlar. Bu yöremiz için çok önemli. Bunu Ordu genelinde yaptığımız takdirde eminim ki çiftçilerimiz daha mutlu olacak. Çünkü birden bu tür işlemlerle birkaç kat fazla ürün olacak ve gelir olacak. Zaten Sayın Cumhurbaşkanımızın da fındık fiyatını açıklamasıyla yöremizde vatandaşlarımızın memnuniyeti vardı. İnşallah bu güz dönemini de fındık bahçelerinin bakımıyla arkadaşlarımız geçirecekler. Valiliğimizce, Büyükşehir Belediye Başkanlığımızca, Tarım Müdürlüğü çalışanlarımızla, Ziraat Odası başkanlarımızla el birliğiyle çiftçilerimize daha da destek vereceğiz. Biz arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz. Allah razı olsun. Emek veriyorlar.